Günaydın arkadaşlar. Şu anda saat 7:10 falan. Şu an o kadar çok uykum var ki. Bugün Azra'ya gidiyorum. Pendik`ten Ataşehir'e. Şimdi kalktım. Hazırlandım biraz. Vlog başlatıyorum şu anda küçük. Azralara gidiyorum vlog. Çok uykum var. O yüzden giyinip geleyim. Arkadaşlar gerçekten çok uykum var. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım. Az önce bayağı allak bullaktım. Elimi falan yıkadım. Sonra üstümü değiştirdim. Çorap giyeceğim. Sonra da ben finit olacağım. Ama Azra'yı aradım az önce. Azra da yeni kalktı herhalde. Hazırlan kanka, uyanmaya çalış falan dedim. Yolun yarısında o beni alacağı için. Öyle yani. Çıkınca size gösteririm dışarıyı falan. Geldik falan derim. Okay. Bye. Translation yapıyorum artık, öğrendim ismini. İnşallah doğru söylüyorumdur yalnız.
Yine şunlar kaldırdı benim okulum ya. Şu şeyde durmuyor. Günaydın. Merhaba. Şu an saat 7:30 falan. Hayalimi kaldırdım. Uyandım. Şimdi tipim için özür dilerim. Ne diyorum ben? Günaydın. Hepiniz Seylin kanalına hoş geldiniz. Şu an saat 8 falan, ben yaklaşık yarım saat, bir saat önce uyandım. Hayal bize 3-4 günlüğüne kalmaya geliyor ve ben de onu yarı yoldan alacağım bize gelmesi için. O Pendik'ten Marmara'ya binip Üsküdar'da inecek. Ben de buradan metroya binip Üsküdar'da ineceğim. Sonra onu alacağım. Hayal kısa bir vlog çekmek istedi. Ben de katkıda bulunayım dedim. O zaman hadi bakalım. Hayal beni arayınca yine haberleşiriz.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Hava çok iyi.
Günaydın tekrar. Şu an saat 9 çeyrek falan. Hayal'i almaya gidiyorum. O zaman Hayal'i alınca görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben Azra'yla buluştum. Eve geçiyoruz.
İki durak kaldı. Ya biz bunları ne yapıyoruz ya?
Evet arkadaşlar, şimdiki <laughs> indim. 10 dakikalık yürüme mesafemiz var. <laughs>
Geçen vlog'dan biliyorsunuzdur. Ben dondurmayı bitiremiyordum.
Şöyle önden gitsen.
Şu salak da hala aynı kahveyi içip duruyor. Artık yeter. Kahveyi bitir. Tamam mı?
Hala bitiremedim ama güzel oluyor böyle.
İşte güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Hayal misafirim evime geldi ve
Yani ben birazdan dershaneye gideceğiz.
evet, benim dershaneme gideceğiz.
Yani onun dershanesine gideceğiz. Ben de orada oturacağım.
O oturacak oturma yerinde. Nerede oturabilir başka? Ben teneffüslerde yanında gideceğim. O size derslerde video çeker.
Evet.
Telefonum onda olacak çünkü.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra göster.
Şöyle bir göstereyim mi?
<laughs>
Maşallah ne güzel kahvaltı soframız var ama.
Gel kapıdan şöyle şöyle. Arkadaşlar biz metro mu Marmaray mı bir şeyden çıktıktan sonra ilk önce ilkokul arkadaşım Nisan'la karşılaştım.
Metro.
Nasıl karşılaştım gerçekten bilmiyorum. Hayattaki şansımı orada kullanmış olabilirim. Bayağı sarıldık falan, sonra geldik. Sonra ben dedim ki bizim okul sınıf arkadaşlarımız vardı. Bir sürü kişi vardı. Sonra Eymen diye bir çocuk vardı.
Ortak, evet.
Sonra işte ben Eymen şey ya orada merak ediyorum dedim.
Yolda onun lafını ettim. Merak ediyorum nasıl değişti mi bilmem ne dedi.
Çünkü yakın arkadaşlık Eymen'le. Sonra bir baktım bu ama böyle Eymen <laughs> diyor. Balkona çıktı Eymen.
Bu kanka bak Eymen diyorum. Sana, senin şansın bu kadar falan yapıyorum. Böyle Eymen diyorum.
Sonra balkona çıktım. Diyor ki ben 5. sınıftan ayrıldım. Ama bak 5.
Beni hatırladınız mı? Ben 5. sınıftan Hayal.
Bu da böyle
<laughs>
hayattaki şansım gerçekten buraya kullanmış olabilirim arkadaşlar ya.
Aa, bize bakıyorlar böyle.
Bu kim ya? Bu kim? Evet.
Benim evimi de öğrenmiş oldular. Hayal sayesinde.
Şimdi birazdan Azra'yı dershaneye götüreceğiz. Çok güzel bir anıydı. Nasıl o kadar denk gelebildiysek maşallah. Hayattaki şansımız.
Videolarımı izlediyseniz her videomda indiğim yerden iniyor şu an. Ve benim dershaneme gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, neden böyle hazırlandık dersek hiçbir fikrim yok ama ha yok şey gelinin kız kardeşiyiz.
Evet, düğüne gideceğiz.
Bu arada eyeliner çektim.
Gidelim o zaman.
Göster eyeliner'ı.
Eyeliner değil, eyeliner be adam.
Göster bakayım eyeliner'ımı. Eyeliner.
Ben çekmedim.
Sen çek.
Hayır, kendime çek. Ah, kendime çekmedim.
Ne, ona çekmedi ama bana çek.
Evet, o kadar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. <laughs> Gerçekten bu Azra soft girl oldu. Ben de bad girl. <laughs> O zaman kursu açalım.
Girl.
Evet arkadaşlar, şimdi Azra'yı derse bıraktım. Ben de teras gibi bir yerde, yani terasta oturuyorum. Bayağı 3 saat ne sürecekmiş bilmiyorum. Bayağı uzun sürecekmiş. Ben de burada terden pişiyorum arkadaşlar. O kadar çok güneş var ki size anlatamam. İnşallah dayanabilirim. Arada sırada çekeyim. Eyeliner güzel. Bu arada ilk defa hayatımda eyeliner çekiyorum. Yani ilk defa değil de sürmüştüm ama dışarı çıkmamıştım. Garip böyle bir kombinim. Çok var. Altım zara üstüm zara falan. Biraz bolumsu geliyor ya. Bu da Azra'nın annesinin aradığı çanta. Çok güzel. Bye. Arkadaşlar şu anda Azra derste. Burada ismini hep unutuyorum ya. İsmini hep unutuyorum, yine unuttum söylerim. Şurada ev sınıfında da Azra ve hoca geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı geldim. Aşağıda öğretmenler kızmasın diye ve zaten bu dershanede olmadığım için, yani burada <laughs> oturmadığım için de kızmasınlar diye terasa geldim ses çıkartmamak için. Şu anda Azra'ları bekliyorum. Azra Türkçe dersine girdi. Bir de bir tane daha kız var. <laughs> İsmini hep unutuyorum. Gerçekten de hep unutuyorum. Şu an aklımdan çıktı. Zaten kanka diyorum yani. İsmini neden unuttum şu an bilmiyorum. Birazdan WhatsApp'tan bakacağım isminin ne olduğuna. Velhasıl öyle. Şu anda 3. derslerine girdiler. Her ders 35 dakika. Ben de bu terasta pişiyorum şu an. Sucuk oldum arkadaşlar. Bekliyorum yani, ne yapacaksın? <laughs> Ne yaparsın? Pardon. <laughs> Evet arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Azra'nın kursu. Allah'a şükür.
Dershanem bitti.
Allah'a şükür. Vallahi kamburum çıktı arkadaşlar. Piştim, sucuk oldum.
3 saattir oturuyor. Beni bekliyor.
Hepsi bunun yüzünden.
Ama dershane ortamı iyi.
Bunu büyük şey yapıyor. Misafir gelmiş, beni bekliyor.
Ya kes salak.
Öyle şimdi eve geçiyoruz. Bir video geliyor.
Sonra da bundan 3-4 gün sonra falan.
Haberiniz ola.
Benim kanalıma geliyor da olabilir. Aşağıda linki.
Evet, onun kanalına geliyor da olabilir. Benim kanalıma geliyor da olabilir. Allah bilir.
Evet, biz eve geçelim, sonra videoyu kapatırız. Yeter artık, yeter.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok kısa bir vlog oldu. Şu anda saat 1'imsi.
Kısa değil ki, 10 dakika oldu. Genellikle vloglarımız 10 ile 13 dakika arası oluyor zaten bizim.
Yani bir Şu an saat 1. Evet, söyleyemedim az önce, lafımı kestik arkası. Evet, inşallah bu video mu vlog mu?
Vlog.
Bu küçük vlogu da beğenmişsinizdir inşallah.
Videomsu vlog.
O yüzden bye bye. Nasıl kapatacağımı bulamadım. O yüzden bu demeyeceğim. Çünkü çok sıktı bence.
Hı hı.
O yüzden görüşürüz bir sonraki videoda. Bye. <laughs>